Hocam, diş dolgusu hakkında bazı fıkıh kitaplarında Hanefi mezhebinde diş dolgusunun olmadığını, abdest ve gusül abdestlerinde diğer mezhepleri taklit etmemiz gerektiği yazıyor. Bu konu hakkında nasıl hareket etmeliyiz? Hanefi mezhebini taklit edenler neler yapmalı?
Bismillahirrahmanirrahim. Dolguya gidenler bilirler. Diş hekimi orayı oyduktan sonra orayı güzel bir şekilde yıkıyor. Yıkadıktan sonra dolguyu yapıyor. Onun için gusül abdesti olmasa bile bir erkeğin, Hanefi mezhebinde biliyorsunuz gusül abdesti alırken niyet şartı yoktur. Yani onun içini yıkadığı için içi yıkanmış oluyor zaten. Yani cenabet bile olsa adam orası temiz olmuş, cenabetlikten çıkmış oluyor doktorun yıkamasıyla yani. Ki ağzınızı kaç kere çalkalıyorsunuz. Onun üzerine dolguyu yapıyor. Dolgu da zaten mesh hükmüne sokuyor bazı alimler. Aslen yani bizim kıyasa daha uygun gördüğümüz, çünkü bu bir tedavi unsurudur, sargı hükmüne geçmesi. Sargı hükmüne geçtiği zaman zaten hiçbir türlü sorun yok. Çünkü fıkıhta sargının üzerine meshetmek altını yıkamak hükmüne geçiyor. Hiçbir sorun yok ama mesh hükmüne sokan alimlere göre bile dolgudan önce bunun altı yıkanıyor zaten. Ondan sonra dolgu yapılıyor. Onun için hiçbir sorun yok. Sadece kadınlar bu görüşe göre, yani mesh hükmüne sokanlara göre kadınlar adetliyken dolgu yaptırmamaları gerekiyor. Adetleri bittiği zaman yaptırırlar. Ama dediğimiz gibi bu bir tedavi unsurudur. Yapılan dolgu mese kıyas edilmesi kıyasın kurallarına çok da uygun gözükmüyor aslen. Sargıya kıyas edilmesi daha uygun. Sargıda da zaten fıkhen üstü meshedildiği zaman altı yıkanmış hükmüne geçiyor. Hiçbir sorun yok yani. Maliki'ye niyet etmenize de gerek yok Hanefi mezhebinde olarak. Zaten diş hekimi altını dolgu yapmadan önce güzel bir şekilde yıkıyor. Gönül rahatlığıyla dolgunuzu yaptırabilirsiniz. En yani sıkıntı doğuracaksa kalbinize sadece kadınlar adetliyken diş dolgusu yaptırmasın. Bunu söylüyoruz.